Burada en büyük amacımız havuzu çalışır hale getirmek. Onun için de havuzu ihaleye verdik. Ancak araya pandemi için yasaklar başladı. Ona rağmen uğraşıyoruz. Havuzu bir an evvel bitirip ikinci ihaleye çıktık Aqua Park için. Havuzun mütememmim duruma gelince Aqua Park'ın bu kısma, bu bölüme yapılmasına karar verdik. Ayın 18'inde de onun ihalesi var nasip olursa. Yani burada hem havuz içinde kullanacak çocuklar, yüzme içinde kullanacak, belli saatlerde de aqua park olarak hizmet verecek. Öbür tarafta da kum voleybolu yapacağız. Yine mesire alanına kadar plajı genişletiyoruz, uzatıyoruz. Yani Batı Karadeniz'de belki de en uzun ve kumsal alanlardan biri olacak. Ereğli halkının ve dışarıdan gelen misafirlerimizin çok beğendiği hijyen, her türlü ihtiyacın karşılanacağı, satış büfelerinin olacağı muhteşem bir yer olacağını düşünüyoruz. Çünkü böyle bir alan uzun olarak Karadeniz'in hiçbir tarafında böyle düzgün bir alan yok. Onun için hummalı bir çalışma içerisinde bütün arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Ve bunun yaz ayında inşallah pandemi de azalır veya sonuçlanır, Ereğli halkı rahat eder diye büyük bir gayret içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.